Tekrar merhaba. Daha önceki derslerimizde biz Do majör akorunu öğrenmiştik. C harfiyle gösteriliyordu. Do majör ile ilgili parçalarda bir de izlememiz gereken bir yol var. Bunu solo atarken ya da parçanın melodisini çıkartırken kullanmamız gereken bir yol. Bu da Do majör gam dediğimiz çalışmalar ile bu yolu izleyerek parçanın solosunu ya da melodisini çıkartabilirsiniz. Evet, şimdi birinci pozisyondaki Do majör gamın çalışmasını yapalım. İlk başta beşinci telin üçüncü perdesine basıyoruz. Do. Re bir alt telde dördüncü tel. Re. Mi, Re telinin ikinci perdesi. Fa hemen yanındaki üçüncü perde. Sol üçüncü tel. La üçüncü telin ikinci perdesi. Si de alttan ikinci tel, boş telimiz. Ve ince do. O da ikinci telin birinci perdesi. Do, re, mi, fa, sol boş tel, la, si boş tel, do, do, si boş tel, la, sol boş tel, fa, mi, re boş tel ve do. Bu ilk başta kolay olan, yani do majörün ilk pozisyondaki kolay olan çalışmamız. İkinci olarak çalışmamız gereken, aslında parmaklarımızın da açtığımız için bizim aynı zamanda egzersizlerde de kullanacağımız bir çalışma olacak bu. Gene üçüncü perdeyle başlıyoruz. Yalnız ikinci parmağımız do, re, beşinci perde. Bakın beşinci telin üçüncü perdesi do. Serçe parmağımla bastım. Re. Bir alt telin ikinci perdesi mi'ydi. Hemen yanı fa. Gene beşinci perdesi sol. Buraya kadar bir daha yapalım. Do. İkinci parmağımla bastım. Re. Dördüncü parmağım beşinci perdeye bastı. Birinci parmağım mi'de, yani dördüncü telin ikinci perdesi. Fa hemen yanı. Sol. Beşinci perde. Yine serçe parmağımla bastım. La. Solden ikinci, yani sol telin ikinci perdesi. Si dördüncü perdede ve do. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do.
Evet, bu tarz bir çalışma yaptığımız zaman aynı zamanda parmaklarımızın açıldığını ve daha iyi bir şekilde gitara hakim olduğumuzu da göreceksiniz. Bu çalışmayı boş olarak, yani sağ elimizi kullanmadan da yapabiliriz. Evet. Bir diğer do majör gamımız ince do'ya kadar olan kısmı temsil ediyor. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Buraya kadar biz az önceki egzersizimizde yapmıştık. Do, re, mi, fa, sol, la. La'ya kadar geldik. Si, la'dan bakın dörde geliyorum. Dördüncü perde. Do, beş, re, yedi. Bir alt telin beşinci perdesi mi, altıncı perdesi fa, sol sekizinci perdesi, en alt tel beşinci perde la, yedi, si, ince do'da sekiz, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Bir de gitarın sekizinci, en üst telin sekizinci perdesi do ile başladığımız do, en üst telin sekizinci perdesi re, onuncu perde mi, bir alt telin yedinci perdesi fa hemen yanı, sol onuncu perdesi, bir alt tele iniyoruz tekrar la, si, bakın yedi la, dokuz si, tabii on, onuncu perde do, bir alt tele indik yedi re, mi dokuz, hemen fa yanında, bir alt tele indik sekizinci perde sol, la on, yedi si, sekiz do. Do, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, sol, la, si, do. Evet, bu dersimizde bu kadar. Bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.